Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı oyunları incelediğimiz bir seri var. Biliyorsunuzdur belki. Bu serinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yorumlarda bu oyunu çok istemişsiniz arkadaşlar. Assoluto Racing, Racing nasıl okunuyor bilmiyorum. Yorumlar kısmının ilk başında oyunun linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi oyuna geçelim. Oyun gerçekten kaliteli arkadaşlar. Her şeyiyle inceleyeceğiz. Öncelikle şuradan bir arabaları çokluğunu göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi markalar var arkadaşlar ve bir sürü araba var. Şöyle hepsini göstermeyeceğim tabii ki, siz indirip görebilirsiniz arkadaşlar. Mercedes'in arabalarına bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir eski kasamız var, bir yeni kasamız var ve böyle iki dört. Mercedes'te bile beş tane araba var arkadaşlar. Şöyle B M W'ye geçelim. Gerçekten çok fazla araç var arkadaşlar. Haydi bu videoda da bak ya. Her videoda benim başıma geliyor bu bak. Burada da arkadaşlar B M W'nin araçları var. Bu E otuz altıymış. E otuza biner, yan yan gider, aleme düşer. Oo, B M W'nin bayağı aracı varmış. M üç, M dört, bu da M beş olması lazım aynen. Clio varmış. Clio da güzeldir. Bakalım Türk araçlarından Tofaş Mofaş marka var mı? Bakıyorum. Suzuki, Ruf, Mazda, Chevrolet, Chevrolet, Subaru, Peugeot, Lotus, Ford. Yani şuraya bir insan Tofaş koyar ya. Haksız mıyım gençler? Şuraya bir Tofaş koysanız oyun on, on, on üzerinden on veririm bu oyuna. Bir de Honda'ya bakalım son kez arkadaşlar. Sonra oyunumuza, oynanışa geçelim. Burada da Honda Civic Type R var arkadaşlar. Burada da Honda'nın farklı lüks araçları var. Gördüğünüz üzere. Keşke param olsa da bundan alabilsem. Alabiliyor mu? Alamıyorum tabii ki. Bende yüz lira var. dört yüz altmış lira istiyor. Bilgisayar oyunundaki Assetto Corsa'yı biliyorsanız bu oyun neredeyse onun aynısı gibi bir şey. Single player kısmında arkadaşlar burada işte görevlerimiz falan var. Burada yarışlarımız var arkadaşlar. Bir tane yarışa girelim istiyorsanız. üç, iki, bir start dedi. Oyun bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Hatta şuradan durdurayım bir saniye. Şöyle devam edelim. Oyunun full grafikleri bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle bir etrafa bakın. Kamera açılarını değiştireyim şöyle. En sevdiğim... Ha, çarpabiliyormuşuz. En sevdiğim bu açı zaten arkadaşlar. Şu an kontrol etmekte zorlanıyorum. Bir yere de çarpabilirim. Heh, çarpmadan güzelce gittik. Oyun full grafiklerde böyle görünüyor arkadaşlar. Blur falan eklemişler. Gerçekten güzel görünüyor. Arabalar zaten mükemmel olmuş. Botlar bayağı salak herhalde arkadaşlar. Arkada kaldı hepsi. Bu modumuz da bu şekilde. Şöyle bir drift deneyeyim. Dur, drift modu alayım hatta. Yapabilecek miyim bilmiyorum. Sonuçta bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Drift modu nasıl değişiklik oluyor acaba? Ben de sizlerle beraber dinliyorum. Ha, aracımız biraz daha kaydırıyor yani. Bakayım şöyle sağ sol yapınca drift yapıyor mu?
Sağ sol yapınca da drift yapmıyor arkadaşlar. Biraz farklı Car Parking'den. Zaten her oyunun farklı bir dinamiği oluyor arkadaşlar. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Eğer öğrenmezseniz oyunda drift atamazsınız. Bir de bu oyunda bayağı şeyler fark ediyor arkadaşlar herhalde. Önden çekişli olması, arkadan çekişli olması. Hepsi drift'e özel. Ya bu yarıştan çıkalım bence. Bu kadarı yeterli. Bu yarış yeterli zaten, size oyunu göstermeye çalışıyorum güzel olduğunu. Aa bak burada fotoğraf modumuz daha iyi varmış. Uf, bayağı iyi. Bakalım bu ne işe yarıyor? Hadi canım. Bu ne işe yarıyor? Ha, blur'u daha fazla yapıyor. Oha, çok iyi. Bu özelliğe bayıldım arkadaşlar. Bu özellik kesinlikle mükemmel. Şöyle bir çıkalım. Arkadaşlar onun oyunun online da var tabii ki. Evet, geri geldik. Buradan online kısmından online şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuradan bir odaya girelim ve size online'ın nasıl olduğunu göstereyim. Yani şuradan join diyelim. Bakalım Türk var mı? Türk, Türkler gelsin falan kuruyorlar mı odanın ismini? Türkler yarış demiş. Bakalım, tıklayalım. Onur, Enes, Etebey falan varmış. üç, iki, bir ve geldik. Diğer arkadaşlar nerede? Ha, harita üzerinden devam ediyoruz. Oyun bayağı kaliteli arkadaşlar. Geç, vakit geçirmelik tam. Hem benim bilgisayarımda çok kastırmıyor yani, oyunu görüyorsunuz. Bence sizin bilgisayar telefonunuzda da kastırmaz. Biliyorsunuz Car Parking bu aralar gerçekten çok kastırıyor telefonu. Oyna-, oynanmayacak hale getiriliyor. Driftlere alışmam lazım arkadaşlar, yoksa olmaz. Videodan sonra biraz daha oynayıp belki drift videosu falan yapabiliriz. Görüyorsunuz ilk kazamızı yaptık. Oyun gördüğünüz üzere arkadaşlar bence mükemmel. Bence güzel. Sürüş dinamikleri olsun, arabalar olsun, on üzerinden dokuz veriyorum bu oyuna. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla böyle farklı oyunların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.